Hala birilerini AKP'li ilan etmeye devam ediyoruz maalesef. Yani ben devam etmiyorum. Umarım siz de etmiyorsunuzdur. Ama bazı kişi ve kuruluşlar bunu yapmaya devam ediyor. Ve maalesef ülkemizde bunların sesi çok çıkıyor ve bunlar da özgürce sen AKP'lisin, sen aktrolsün, sen fonlanıyorsun tarzı ithamlarda bulunmaya devam ediyor hiç alakası olmayan insanlara. Maalesef bu sefer de bu grupların ya da kişilerin kurbanı Halil İbrahim Göker. Onu zaten tanımayanınız yoktur. Kendisi daha önce de zaten AKP'li ilan edilmişti. Cihangir solcuları hakkında yaptığı eleştiriler sebebiyle, ki o videoda gayet haklıydı. Bu sefer de İzmir hakkında yaptığı bir videoyla gündeme geldi ve bu sefer de burada yaptığı eleştiriler yüzünden bu tarz AKP'lisin, fonlanıyorsun tarzı ithamların hedefi oldu. İsterseniz önce bir bahsettiğim videoyu izleyelim. Ardından buradayız.
Sabah uyandım. Aşağıda simit diye bağıran simitçiye simit değil gevrek dedim. O da hemen hatasını anlayıp özür diledi. Gevrek candır ya can can. Sonrasında kahvaltıda domata domates diyen İzmirli olmayan arkadaşıma domates değil o domat dedim. Konuyla alakası yok ama mısır değil darı dedim.
Zaten buraya kadar olan bölümde AKP'li ilan edilecek falan bir yer yok. Ki hiçbir yerde yok bence ama hani bazılarına göre CHP'yi eleştirmek AK Partili olmak oluyor ya. Öyle bakacak olursak buraya kadar da bir şey yok zaten. Videonun ilerleyen bölümlerinde söylenilenler bazı kişilerin hoşuna gitmiyor.
Sonrasında güzel İzmir'imin mis körfez kokusunu alabilmek için kordona indim. İzmir'imin o mis kokusu eşliğinde çiğdem çitledim. Biz İzmir'de çekirdeğe çiğdem deriz. Çiğdem candır ya can can. Sonrasında arabada İzmir'imi sel aldı, bir yer sevdim el aldı şarkısını dinledim. Biz öğrenciyken selin keyfini yüzerek çıkartırdık. Şimdiki öğrenciler rafting yaparak çıkartıyor. Çok şanslılar diye düşünürken yolda Kurtuluş Savaşı'ndan kalma bir hendek olduğunu düşündüğüm çukura arabanın alt takımını bıraktım. Biz İzmir'de çukura Gamze deriz. Bu arada adı Gamze olan kızlar candır ya can can.
Sizin de gördüğünüz gibi zaten İzmirlilerin de eleştirdiği konularda bir eleştiri yapıyor. Hani CHP'ye oy veren İzmirliler bile aşırı artık koyun seviyesinde CHP'li değilse kabul ediyor bu eleştirilerin doğru olduğunu. Ve az önce bahsettiğim bu koyun CHP'li grup sırf bu eleştirileri, yani CHP'li İzmirlilerin kabul ettiği eleştirileri dahi söyledi diye birine AKP'li diyebiliyorlar. Yani ne diyeyim, gerçekten millete koyun deyip kendiniz bu kadar koyun olmayı nasıl başarabiliyorsunuz? Gerçekten harikasınız. Tabii benim söylediklerimi bırak, kimsenin söyledikleri bu grubun fikrini değiştiremeyecek. Çünkü koyun adı üzerinde. Çobanları ne yöne gidin derse o yöne gitmeye devam edecekler. Neyse, zaten ben kime anlatıyorum ki? Benim söyleyeceklerim bu kadardı. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.